Evet, merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Motofest 2024'teyiz. Balıkesir'deyiz. Gördüğünüz gibi bir taraftan denize girenler, diğer taraftan ücretsiz etkinlikler, gelen motorcu kardeşler, yukarıda havuzumuz var. Etkinlik çok. O kısımları da ilerleyen videolardan izleyebilirsiniz. Şu an Putoline standındayız. Takipçilerimiz sağ olsun bize burada ulaştılar. Bir RZ250S'imiz, bir Zontes 350E'miz ve yine bir Zontes 250S'miz var. Artık Zontes diyoruz buna. Şimdi burada Putoline standında bu motorlarımızda zincir olmadığı için CVT kayış aktarmalı olduğundan 3 farklı aşamada işlem yapılıyor olacak ve bunu Putoline bize ücretsiz olarak yapıyor. Kullanacağı malzemeleri 3'e ayırdı bizim motorumuz için. Bu malzemeler sırasıyla önce parlak yüzeyler için, daha sonra bu şekilde çamurluk yüzeyi gibi mat yüzeyler için ve bir de diğer plastik aksam için toplam 3 farklı ürün kullanacaklar bu motora. Ne işe yarayacak? Parlak grenajlara kullanılan ürün doğrudan kirlenmeyi, toz tutmayı, herhangi hare olmasını engellediği gibi su kaydırmazlık ve iticilik özelliği de sağlıyor. Kendileri silikon sprey adını vermişler. Mucizevi bir <laughs> ürün diyorlar bunun için. Bir tane parlak yüzeyler, far ve ön cam için şu an uygulamış olduğu parlak yüzey temizleyicisi var. Bir de görmüş olduğumuz çamurluktaki ve diğer yan kısımlardaki mat yüzeylere uygulanacak ürünler var. Ben ürünleri şu şekilde size göstereyim. Mat Wax, Tex Chain, Silikon Sprey ve Chain Engine. Nedir bunlar? Bu doğrudan mekanik aksamdaki motor bloğunun temizlenmesini sıkıyorsunuz ve bunların tamamen handikapı şu. Sık, bekle, temizle. Yine silikon sprey aynı şekilde. Bu ürünlerin tümü herhangi bir üçüncü parti ekipmana ihtiyaç duymadan bazı ürünleri fırçayla, bazılarını sadece bezle silerek kullanabiliyorsunuz. Bu da genelde yine mat yüzeylerde dediğim gibi çamurluklar, arka ön çamurluklar ve teker üstü çamurluk tutucu gibi, varyatör kısmı gibi ve ayak basamağı gibi yerlerde kullanılan mat sprey var. Bu ürünler için ihtiyacınız olan sadece dediğim gibi ürün, fırça ya da bir tane fiber bez. Neden fiber bez? Çünkü fiber bezin toz ve kir emici özelliği var. Bundan dolayı fiber bez. Şu an arkadaş parlak yüzeyler için kullanılıyor. Ve burada da bir mat uygulaması yapıyoruz.
Abi siz nasıl? Memnun musunuz bu hizmetten?
Yani çok Allah razı olsun. Zaten ben önce zincirli motorumu da kullanıyordum zaten bu yağ.
Hı hı.
Yani C4'ten geçtik buna. Gayet güzel yani, biz garajımda 3-4 tane var bu boş kutusu hatta.
Siz Samsun plaka, Samsun'dan buraya geldiniz sanırım.
Samsun'dan geldik. Senin sayende aldık bu motorları. Allah razı olsun. Yani çok memnunum. Böyle anlatılmaz yani, öyle bir şey yok. Bunda ben Kocaeli, Tunceli'ye gittim. O Karanlık Kanyon'u gezdim. Her yeri gezdim. Hiçbir sıkıntı yaşatmadı.
Şu an kaç kilometrede abi motorun?
Şu anda 6000 kilometrede.
Buraya Samsun'dan kaç kilometreye nasıl geldin abi? Sürüş hissiyatı neydi?
1100 kilometre yol geldim. Önümüzde de şey vardı. Afrika Twin vardı. Hani onunla birlikte o biraz yavaş geldi. Biz biraz hızlı gittik. 130 kilometre normal seyirle buraya kadar geldik. Yolu ikiye böldük. Sonuçta 1100 kilometre yol.
Evet.
Yani çok güzeldi sürüşü, virajı, hissiyatlar çok güzeldi. Koltuk çok rahattı. Hiçbir ek bir şey yapmadan rahat bir şekilde geldik. Her 200 kilometrede bir standart bir durduk. Öyle bir şeyimiz olmadı yani.
Güzel yol geldiniz ama güzel makineleri kirlettik. Şu anda da Putoline bizim adımıza ücretsiz olarak temizliğini yapıyor.
Allah razı olsun.
Şimdi tozlu bir ortamdayız.
Teşekkür ediyoruz.
Bize bunu test etme imkanı da oluyor olacak. Şu an silikon spreylerle temizleniyor. Bakalım sabah olduğu zaman nasıl olacak? Gerekirse sabah da yine bir çekim yaparız. Bu çekimi daha sonra birleştirerek paylaşırız. Şu an için motorun geldiği kirli halini hatırlıyorsun.
Evet, şu an bayağı bir şey oldu, geçti yani. Parladı.
Evet, bir de değil mi?
Motor bir daha güzel oldu. Evet.
Aslında iki motor var. İki aynı renk, iki farklı motor. Şu anda da gördüğünüz gibi aslında bu kullanılan ürün kasklarda da kullanılıyor. Yani kask camlarında yağmur kaydırıcı, buğu önleyici ve herhangi bir sinek, hare bu gibi haşere çarpan, farı görüp de çarpan cisimlere ve canlılara karşı da daha kolay temizlenebilme özelliği, hatta kaydırma özelliği sağlıyor.
Az çok Samsun'u biliyorsunuz. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Hatta geldiğimiz ilk yola ilk çıktığımız bir saatinde sağanak yağışla onun kiri vardı şu an motorda. Şu an gayet alımlı bir hale geldi motor.
Bakalım bitsin. En güzel yanı ücretsiz olması ve kirli halde gelip burada temizlenebiliyor olması çok güzel bir şey. Bunun için de Putoline'a teşekkür edelim. Gördüğünüz gibi yine mat yüzeylere uygulanan kısmı top case'lere de uygulanıyor ve gerçekten bakın aşırı derecede fark var. Bu arkadaş da yine takipçimiz, bizi görmüş, sağ olsun geldi. Biz de dedik ki selam vermeyle olmaz, gel hemen motorunu parlattıralım. Görüyorsunuz varyatör kısmı parlıyor. Yine motorun diğer basamak kısımları. Yani işlem yapılan yüzeyler bu şekilde parlıyor. Evet, gayet başarılı. Şu an far temizliği yapılacak.
Evet, şu an silikon sprey uygulanıyor. Silikon sprey mat yüzeyler için olan mat wax.
Mat wax. Mat yüzeyler için. Evet.
Evet.
Mat yüzeylerin tamamen ilk günkü gibi kalmasını sağlıyor. Zamanla güneşe maruz kaldıkları zaman bakımsız olduğunda böyle şey olur. Özelliğini kaybeder. Mat wax bu özelliğini koruyor onun.
Evet, bu kullanılan kimyevi madde ve materyalden ötürü, evet, içerisinde kullanılan geri dönüştürülmüş plastik uzun süre güneşe maruz kaldığı zaman içerisindeki kullanılan materyallerden dolayı çatlama, renk atma gibi istenmeyen sonuçlar doğuruyor.
Yani yeni gibi kalmasını sağlıyor.
Bu mat wax da tamamen burada bir koruyuculuk, bir katman oluşturuyor.
Şimdi temiz bezle geçeceğim üstünden.
Görüyorsunuz yapılan ve yapılmayan kısmı.
Pisliğini ve kabasını aldım.
Değişik bir fiber bezle kabasını aldık. Şimdi de ince temizliğini yapacağız. Evet. Zaten çok kirli olan yer sanırım çok köpürüyor, doğru mu? Gördüğünüz gibi. Evet. Fiber bezinde özelliği kiri, pisliği emmesi. Yine burada da parlak yüzey temizliği yapılıyor. Bu da silikon sprey sanırım.
Normalde bunları yıkandıktan sonra yapılması lazım ki daha etkisini görelim. Ama burada imkanlar kısıtlı olduğu için evet, tozunu alıyoruz ve üstüne yapıyoruz.
Ve bizi kıramadığınız için.
Normalde şu gördüğünüzün 4 kat 5 katı daha parlaklık ortaya çıkar.
Zaten şu an evet şöyle çok fark ediyor yapılan ve yapılmayan yer.
Şuradan da görebilirsiniz.
Şimdi buna bakalım. Arkadaş uygulamasını yaptı. Evet, gerçekten çok fark var. Elinize sağlık. Bunu tüm motora bu şekilde uygulanıyor ve dediğim gibi Putoline bunu bizler için Motofest 2024'te ücretsiz olarak yapıyor. Evet, burada gayet belli oluyor.
Komple matbaa
Ha, döşemeye de, evet, seleye de yapılıyormuş. Bu arada selenin, evet, selenin zaten halini görüyorsunuz.
kaydırmaz.
Gayet içler acısı, kirli bir durumda. Aslında en net sonucu biz şu an burada görebiliriz. Güneş ve gölge karışımından dolayı özür dileriz. Şu an uygulama yapılıyor. Az önce arkadaş da söylemişti. Çok köpüren yerler aslında daha çok kirlenmiş ve kendi kendine hemen orada reaksiyona <laughs> giren yerler.
Reaksiyon verdi. Zaten köpük gri, beyazlar grileşiyor. Kiri sökerek geliyor zaten. Gördüğünüz gibi köpük grileşiyor. Oradaki bakın bütün kiri çözdü ve yukarı attı.
Evet. Evet, evet, evet. Yani gayet belli. Şimdi de temizliği yapılacak. Yine fiber bezle temizliği yapılacak onun.
Bu arada bizi gören takipçilerimiz gelmeye devam ediyor. Yani Bilecik Motofest'te şimdi İsmail Ay Yıldız abimiz, o da Zontes 350E sahibi, o da gördü bizi, selam verdi ve dedik ki hemen gel motorunu yıkayalım, temizlettirelim. Çünkü Deli Emin takipçilerine Putoline burada ücretsiz olarak bir temizlik hizmeti veriyor. Evet, yani İsmail Bey'in de Zontes 350E'si bu şekilde. Yani çekimlerin ilk haline hatırlarsanız bir de son halleri gerçekten çok çok parlıyor. Bugün Zontes günü olmuş oldu.
Dahil olacağım. İçerikte güzel bir şey çıkar. Onur Bey yani Sayın Namı Değer Deli Emin bize fake attı gelmeyeceğim diye. Şu an görüyorum ki hepimizden önce gelmiş.
Evet, siz yokken biz vardık abi.
Nerede bir etkinlik, nerede bir macera, nerede bir sürüş siz. Değil mi?
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ki bakın burada hiç ummadığımız halde ne kadar YouTube'dan, sosyal medyadan birbirimizi tanısak da şu an burada yüz yüze geldik. Birbirimizi görmüş olduk. Bir kardeşlik, bir dostluk vesile oldu. Evet, gerçekten makineler ilk geldiğinde çok çok kirliydi. Şu an görüyorsunuz ışıl ışıl parlıyor. Birkan abimiz motorunu bırakıp gitti sadece. Evet abi, şu an makine parladı. Seni makinenin başına alalım. Ne durumda abi?
Makina güzel oldu. Böyle sanki daha ilk aldığım grenajların ilk böyle söktüğümdeki şey var.
Ama aramızda kalsın. Putolancılar duymasın, lastiklerini parlatmadılar. Davlumbaz içini de parlatmadılar abi.
Yani ben şey olarak konuşuyorum tabii, sadece uyguladıkları yer olarak konuşuyorum.
Ama şöyle, şimdi lafını kestim. Gerçekten güzel bir hizmet verdiler. Bakın orada koltuğun üzerine silikon spreyle temizliğini yaptılar. Şu an sizin seleniz de bayağı bir kirli.
Kirli. Ya
Şimdi bu sele de bakın diğer taraftaki seleye bakalım. Bir numaralı motora. Gördünüz mü? Bu sele de parladı.
evet.
Şimdi birazdan sizin seleniz de böyle parlayacak. Buna herhangi bir işlem yapılmadı.
İşlem yapılmadı.
Evet.
Bir de ben bu motorla az önce de bahsettiğim gibi Karadeniz'den geldim. Yani yaklaşık bir 1-1,5 saat bir yağmurlu sürüşüm vardı. Yani ondan bu hale geldi.
Zaten belli oluyor ama yine de çok çok da kirli gözükmüyor. En azından siz de daha önce bakımlı binmişsiniz.
Evet.
Şu an zaten bu işlem normal şartta yıkandıktan sonra, klorsuz suyla yıkandıktan sonra yapılması gerekiyor. Normalde ürün klorsuz suyla yıkanır. Daha sonrasında kurulaması ve havayla da su damlaları, parçaları sudan arındırıldıktan sonra bu işlemler yapılır. Ama bugün bu şekilde hızlandırılmış, yoldan gelen kullanıcılara da bu şekilde bir hizmet sağlandı. Biz de teşekkür edelim Putoline'a.
Yani Allah razı olsun, ürünü sevdirdiler bize. Ama ben önce yağlarını kullanıyordum ama bu ürünlerinden haberim yoktu. Yani şey yapmamıştım.
İnşallah kullanacağız.
İnşallah yani fiyatlara uygun gözüküyor. Şu an piyasa malı ürünlerin bile yani sprey kutu ürünlerin fiyatları belli.
Uygun uygun yani ben
Tabiri caizse bir kutu boyalı olmuş artık 150-200 lira. Yani bu ürünler için de aslında rakamlar gayet normal. Bakın çok da
yani yağ kalitesinin farkındaydık. Bunu da şey yaptım.
evet, gayet işlevsel, pratik, hemen sil geç tarzda pratik ürünler.
Görmüş olduk.
Sizlerin de ellerine sağlık. Bizi baya baya parlattınız. Sizlere de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederiz. Evet, şimdi yine bizi kıramayıp az önceki latifemizi duydular.
Bak bak.
Jantları temizlemiyor deyip şu an abimiz bize jantların da nasıl temizlediğini gösteriyor olacak.
Mesela şimdi bastı.
Mat ürünü kullanıyoruz.
Bastı sırada şimdi arkaya.
Şu an tamamen kirli bir jant. Yani hiçbir şekilde müdahalesi yok.
Suyla buyla müdahale hiçbir şey yapmadı.
1100 kilometre yoldan gelmiş bir, bakın kiri görüyorsunuz. 1100 kilometre yoldan gelen ürünün jantı. Biraz yakın plan yapalım. Lastiklerde farklı bir ürün var, doğru mudur?
Lastiklerin ürünü farklı.
Evet.
Bu ürünü mat olan bütün bölgelere kullanabiliriz. Amortisör borusuna kullandık. Metal buraya kullandık. Bu janta kullanıyoruz.
Evet, zaten en çok kirli olan yerleri hemen etkisini gösteriyor.
Jantınızı temizlemeniz toplam 1 dakika.
Çok iyi. Sizde lastik parlatıcı ürün var mı peki?
Geçmiş olsun. Yok, burada yok.
Yok, normal satışınızda var mı?
Var.
Tamam. Ya burada olmamasının sebebi, bu arada ben sabahtan beri buradayım. Belki en az 200 tane makine temizlendi. <laughs> Muhtemelen yetmedi çünkü en çok ürünü tüketen yer lastikler. Ve gelen makinelerin de lastik çapları baya baya büyük. Genelde büyük enduro tipi motorlar.
Gördüğün gibi suyla yıkasam bu kadar temiz yıkayamaz.
Doğru, doğru. Elinize sağlık.
<laughs> Öbür tarafı da yapalım elimizdeymişken.
Burada da yine <laughs> çok seviniriz. Evet, yine kirli olan tarafı. Yani ürünün handikapı, lakabı diyelim, silgeç. Doğru mudur?
Plastik aksamlarımızda mesela buna sürekli kullandığımız zaman, yıkama sonrasında her yıkama sonrasında kullandığımız zaman bu motor 20 yaşına gelse bugünkü gibi yeni kalır. Çünkü bunun yenileyici ve üstünü koruyucu cila var.
Doğru.
Şimdi bu skuterlarda en çok yaşadığımız ne? Belli bir süre güneş altında kaldığı zaman plastik parçaların grileşmesi.
Doğru. Aynı zamanda materyali özelliğini yitiriyor. Daha kırılgan hale geliyor.
Evet, biz griyi yenilemiyoruz ama yeninin gri olmasını engelliyoruz. Bu ürünle aynı zamanda.
Evet, ben artık Putoline ürünlerine, temizlik ürünlerine silgeç diyeceğim. Bendeki lakabı silgeç oldu Putoline'ın.
Dörtlü ürün paketini aldığınız zaman yıkama spreyimiz, şampuanımız, camsil gibi motora püskürtürsünüz. Bir kova suyla bir bezi ıslayın ve köpürtmeye başlayın.
Hı hı.
Motoru önce ıslıyoruz.
Hı hı.
Onu camsil gibi kullanıyoruz. Komple her tarafına sıkıyoruz. Sonra bir bezle, herhangi bir bezle sürmeye başladıkça köpürmeye başlar. Her tarafı motor köpürür. Sonra duruluyoruz. Sonra mat yerlerimize mat ürünleri kullanıyoruz. Parlak yerlerimize silikon vaksımızı kullanarak 3 ürünle yıkamamızı yapıyoruz. Bu bir ay bize parlaklık ve tozlu motorun, yani motoru yıkadım ben, hafta sonu bindim, hafta sonu kullanmadım.
Evet.
Kapalı garajda olsa bile üstünde toz kalıyor. Yaptığımız gereken şu, eğer almıyorsa, çok yoğunsa bunun silikon spreyin RS1 modeli var.
Hı hı. RS1.
Kuru yıkama.
Kuru yıkama, evet.
Yine bunun gibi köpürüyor.
Hı hı.
Köpüğün içine tozu hapsediyor. Bezle kuruluyoruz. Cilasını da atmış, motoru almış, temizlemiş oluyoruz.
Gayet iyi. Zaten çok pratik oluyor. Bir motoru bu şekilde temizlemek sanırım 10 dakikayı alıyor.
10 dakika aşağı yukarı bütün bu 4 ürünü beraber kullandığınızda 10 yıkamalık, 15 yıkamalık bir performans size veriyor.
Ya bize hem su zahmetinden kova getir götür, sabun, köpük, sünger gibi.
Aynen, aynen öyle. Yani motoru çok ağır şartlarda kullandıysa yıkamamıza gerek var.
Hı hı.
Çok ağır şartlarda kullanmadıysak burada gördüğünüz gibi motoru yıkamaya versek bu kadar temiz bize çıkartmazdı.
Doğru, doğru.
Ve toplamda 10 dakika gibi vakit harcadık.
Evet.
Suya sabuna dokunmadık.
Doğru, doğru.
<laughs>
Elinize sağlık.
Yani.
Putoline. Evet, dörtlü seti web sitesinde sanırım var.
Ve ürünlerimiz markasal olarak hiçbir ürünle yan yana konulamaz. Çünkü bütün ürünler motosikletin yapısına göre yapılıyor. Yani herhangi bir markada bir aldığımız silikon sprey ya da bir parlatıcı cila motosikletin boyasına göre üretilmiyor.
Evet.
Çünkü bunun üstündeki seklon kalınlığı otomobillerden farklıdır. Daha ince bir seklon vardır.
Doğru. Evet.
Bunu bir otomobil ürünüyle kullandığımız zaman bu boyayı ister istemez aşındırıyoruz ve inceltiyoruz.
Doğru.
Ve parlaklığını kaybediyoruz. Bunu maalesef 1-2 yıl sonra fark etmiş oluyoruz ama işten geçmiş oluyor.
Doğru.
Ondan sonra soluk bir parlak bir motora sahip çıkıyoruz.
Ve daha sonrasında da bu haline getirmek için ya çok uğraşıyoruz ya da gelmiyor.
Ya da yeniden boyatmak zorunda kalıyoruz.
Ya da astarı yüzünü geçiyor artık.
Evet, ama bizim Putoline'ın ürünlerimizi kullandığımız zaman bu incelmeyi açtığı yaşamıyoruz. Çünkü tamamen motosiklete göre yapılmış bir ürün.
Doğru.
Dünyada motosikletle ilgili üretim yapan yağdan ve spreylerle beraber tek fabrika ve marka Putoline'dır. Başka, mesela bu ürünümüz, bu motorumuz sabah temizlendi. Sabah 9'da temizledik ve buraya koyduk.
Evet, gayet ışıl ışıl şu an.
Dışı toz ortamında.
Evet.
Üstüne tutulan toz bu.
Ve aldık bu kadar.
Doğru.
Şu ortamda düşüyor, üstünde tutan toz.
Evet.
Kawasaki 2 gün oldu, 2 günü bitirdi. 2 gündür, 2 gündür orada toz yiyor.
Ninja. Evet. Ya yok, ürünler gayet başarılı zaten.
Toz yiyor. Yani.
İzleyenlere hiç düşünmeden tavsiye edebileceğimiz bir ürün gerçekten. Hakkı yenmeyecek bir ürün. Şu an aşırı güneş altında bu şekilde görüyoruz biz.
Tabii. Aslında aşırı güneş altında kuruma hızı da yani temizlemeden kuruyabildiği için ve siz de motoru sıcak bölgeden getirdiği için aslında yapmamız çok doğru değil.
Evet, doğru. Doğru.
Ama buradaki zaman ve insanların hareket bir planla hareket etmek zorundayız. O saatte durduğumuz zaman bugün işte 200 motoru geçti.
Doğru.
6'ya kadar devam edeceğiz.
Doğru.
300 motoru buluruz.
Zaten motorların geldiği halini videonun başında var.
Yani.
Şu an hepsi parlıyor. Yani doğrudan hepsi parlıyor. Sadece bu motorun koltuğunu temizlenmedi.
Tamam onu.
Onun dışında
Taha'cığım bunu matbox yapar mıyız bunu koltuğunu?
tüm ürünler zaten senin. Bakın parlıyor burada koltuk. Çünkü az önce yapıldığını gördüm.
Ve şey koltuğu şunu görmenizi istiyorum.
Yine varyatör kısmı aynı şekilde.
Mesela bunu matbox yaptık. Elinize sürün. Elinize sürün.
Oo.
Kaymaz. Sürüş açısından da emniyetli o yani fren esnasında falan da kayma.
Doğru.
Diğer bir temizlik malzemesindeki alkol ya da işte sabunsal malzeme içinde olmadığı için oturduğu zaman sürüş fren esnasında kayma yapmaz.
Aynı zamanda çatlamasını da engel oluyor.
Güvenli, evet, güvenli sürüşe devam edin.
Çünkü bazı içerisinde paraben içeren ürünler o
Gördüğünüz metal kısmındaki temizliği aynı şekilde. Arka davlumbazdaki temizliği.
evet, teker üstü çamurluk tutucu. Zaten yapılan ve yapılmayan doğrudan fark ediyor.
Bunlar hepsi su kullanmadan yapıldı.
Evet.
Su kullanmış olsa şu gördüğümüz yıkama su 2 kat daha verim ortaya çıkıyor.
Tabii tabii. Ya bir de suyu bulup getirmesi şu an bu alanda da gayet zor.
Yüzümüzü yıkamaya bulamıyoruz ki.
Biz evet, zor olanı Putoline başarmış oldu.
<laughs> Yüzümüzü yıkayamıyoruz.
Elinize sağlık. Tekrar tekrar size de Putoline'a da çok teşekkür ettik.
Rica ederiz. Önemli olan sizlerle beraber olmak. Önemli olan sizlerle beraber olmak. Hep beraber keyifli vakit geçirmek burada.
Doğru. Çok teşekkür ettik. Abimiz de dörtlü paketini tavsiye ediyor. Siz de web sitesinden dörtlü paketini kontrol edip bütçeniz dahilinde adet ya da koli bazında da satın alabilirsiniz. Kanalımda motorlarla ilgili birçok video mevcut. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu izlediğiniz için de size teşekkür ederim.